Şimdi tüm bu astronominin aleti nedir arkadaşlar? <coughs> Geometridir. Yani astronomi tamamen geometri üzerinden yapılıyor. Aritmetik kısmı da var, geleceğiz. Dolayısıyla sizin güçlü bir geometri bilgisine ihtiyacınız var. Tabii klasik gelenekte böyle. Bu geometri sadece uzay geometrisi ya da Öklit geometrisi değil, koni geometrisi, koni kesitleri de, hiperbolik geometri de bilmeniz lazım. Şimdi bunlar şeyde var mı Enderun'da? Bu da önemli. Yoksa bu adamlar ezberliyor dersin. Meselenin aslını aslanı bilmiyorlar. Evet, bakıyoruz usulül hendese ve hesap. Yani Nasrettin Tusi'nin Öklid'in elementlerine yaptığı tahrir kütüphanede bulunuyor. Tamam mı? <coughs> Nasrettin Tusi'nin yaptığı tahrir. Sonra buna bir şerh var. Bu şerh kimin tarafından yapılmış o zaman bilmiyordum tabii 30 yıl önce. Metinleri karşılaştırdığımızda bunu tespit edebiliriz. Ben kişisel kanaatim bu da Nisaburi'nin olabilir. Bakacağız onlara. Bilmiyoruz. Bu da var. Sonra burada enteresan bir metinle karşılaşıyoruz. İbn Sartak, Muhammed bin Çoban bin Saltuk bin Sartak el-Meragi. Meraga Matematik Astronomi Okulu'nun 3. nesil üyesi. Tusi'nin oğlu Asilüddin Hasan'ın talebesi. İbn Sartak. Bu Türk oğlu Türk bir adam. Muhammed bin Saltuk bin Çoban bin Sartak. Böyle gidiyor. Bunun yazdığı bir kitap var. Daha doğrusu edisyon kritik, tahrir ettiği bir kitap var. Adı El İkmal fi İlmil Hendese. Kitabın aslı Saragoza Meliği Endülüs'te İbn-i Muhteme'nin yazdığı bir kitap. El İstikmal fi İlmil Hendese. Bu kitabın özelliği şu. Tüm matematiği geometriyle kuruyor. Aritmetik, cebir, efendim uzay geometrisi, ondan sonra koniklikler, platonik cisimlere kadar başlıyor. Tüm matematiği geometriyle kuruyor. Aritmetik yok, cebir yok. Kalın bir kitap, kayıp. Bunu tahrir ediyor. Yani gözden geçiriyor, ispatlarını yapıyor İbn Sartak. Ve bunu Tokat Nizami Medresesi'nde Davudul Kayseri'yi okutuyor. Çünkü Davudul Kayseri'nin nüshası elimizde, istinsahı. Bunu İznik'e getiriyor. Demek ki o zamandan beri bu Osmanlı Devleti'nin elinde ve Enderun Kütüphanesi'nde. Bu kitabı da orada görüyoruz. Bunu da biliyorlar. Sonra bunu mühendishaneye veriyorlar. Yani ne kadar gelenek, nasıl bir acayip bir şey değil mi? Sürekliye bakar mısın? Şimdi ne dedik? Geometri önemli ve uzay geometrisi bu. Bir de koni kesitleri bilginiz lazım. Üçgen sadece Düzlemsel değil arkadaşlar klasik gelenekte. Bir kürede üçgen böyledir değil mi? En basitinden. Küresel üçgenleri bilmeniz lazım. İç bükey, dış bükey üçgenleri bilmeniz lazım. Hiperbol, parabol, daire hesaplarını bilmeniz lazım. Koni kesitleri diyoruz. El Kutul Mahrutat. Apollonius'un. Evet, bu da var arkadaşlar. Ve tahriri var. Yine Nasrettin Tusi'nin yaptığı. Tahrir, koni kesitlerinin Arapçaya tercüme edilen ve daha sonra üzerine ekleme çıkartma yapılan son halini Tusi yeni bir yayınını yapıyor. O da Enderun şeyinde bulunuyor. Bir de bunun tabii çok zor bir metindir. Klasik matematiğin zirve metnidir arkadaşlar koni kesitleri. Zaten Batlamyus, Apollonius'un bu kitabı olmadan kitabını yazamazdı arkadaşlar. Bakın o öyle sabahta böyle basit işler değil bu. Apollonius, ondan sonra Hipparkos, bunlar metinler üretiyorlar. Sonra geliyor Arşimet, Batlamyus milattan sonra 150'de, bunların hepsi milattan önce 150'de büyük kitabını yazıyor. Bu matematik teknikleri olmadan, dil olmadan siz Batlamyus'un Majestesini yazamazsınız. Anlatabildim mi? Bunun bir de telhisi var. Ne demek telhisi? Özeti. Yani kullanılabilir hale getirilmesi. Bu da bizim Muhammed el-İsfahani diye bir şeyimiz matematik tarafından yapılıyor. Bu da Enderun Kütüphanesi'nde mevcut. Güzel. Bütün sistemi kurduk. Ama bir de aritmetik lazım bize. Çok ilginç. Enderun Kütüphanesi'ndeki bu mecmuada ben Hindi hesap görmedim. Zihni hesap da görmedim. Çünkü astronomi bunların hiçbiriyle yapılmaz. Ne lazım? Sittini hesap. 60 tabanlı sayı sistemi lazım. Çünkü o dönemde 60 tabanlı sayı sistemi kullanılıyor ya. Büyük ölçekli hesaplar ancak onunla yapar. Mezopotamya'dan gelen bir gelenek. Bakıyorsunuz Enderun'da Keşfül Hakaik fil Hisab Hesabı derec ve dakaik. Dakika ve derece hesabı konusunda hakikatlerin keşfi. Kimin bu? Kitabın aslı Tayboğlu yazıyor. Tayboğa oğlu İbnül Mecdi. Memlük döneminde yaşamış Kıpçak bir matematikçi. Çok önemli bir adamdır İbnül Mecdi. Babası şeyden getiriliyor, Kıpçak bölgesinden ya da dedesi. Sonra kendisi alim oluyor. Büyük bir matematikçi, astronom. Onun kitabının aslı o. Yazıyor öğrencisi Siptül Mardini.
Buna bir şerh yazıyor Keşfü't ve bu medreselerde ve rasathanelerde, yani astronomi ile ilgili hesaplarda bu kitap kullanılıyor. Keşfü Dereç, Keşfül Hakaik fi Hisab Dereç ve Dakaik diye. Bu da şeyde Enderun Kütüphanesi'nde bulunuyor arkadaşlar. İlginç bir şekilde. İleride Enderun Kütüphanesi'nde bulunan diğer kitapları da tespit etmek mümkün yazma araştırmalarımız geliştikçe. Ama şu küçük örnekleme bile bir, hani rahmetli Turgut Hoca'nın dediği gibi bir medeniyeti bir sarayında, bir camisinde de görebilirsin, bir çinisinde de görebilirsin. Küçük bir çini parçasında da görebilirsin. Şu şey bir örnekleme bile bize en azından benim tecrübelerime göre İslam dünyasındaki, medeniyetindeki matematik, astronomi, optik konusundaki en son noktanın Enderun Kütüphanesi'nde olduğunu gösteriyor bize. Ve bunlar kullanılıyor. Nitekim <clears throat> Cafer Efendi de bunlara isim olarak olmasa bile genel olarak hendese adıyla, çünkü bunlar hepsi hendesedir. Astronomi hendesenin bir uzantısıdır klasik gelenekte arkadaşlar. Musiki aritmetiğin uzantısıdır biliyorsunuz. Tamamen astronomi çünkü şeyle yapılır, geometriyle yapılır. Bunların hepsinin Enderun'da bir küçük örnekleme olarak durduğunu görüyorsunuz. Bunun yanında çok önemli bir metnimiz var. Enderun Kütüphanesi'nde olacağını düşünüyorum. Eğer ileride nüshalarını incelersek muhakkak bir kayıt görürüz ama bunsuz daireyi tamamlayamayız. Çok önemli bir metne ihtiyacımız var. Nedir? Hesap, cebir ve misaha. Parça parça var. Ama çok önemli bir kitap gerekiyor bize. O da Miftah el-Hussab. Bakın hisap değil, bu yanlış olarak hep hisap yazılır. Hüssab. Hasip vardı ya, anlatmıştım. Onun çoğulu hüssab. Hesapçıların anahtarı. İslam medeniyetinde 15. yüzyılda yazılmış en gelişmiş hesap kitabı. Hesap. Neydi hesap? 3 bölümden oluşuyor. 1. Bildiğimiz aritmetik, bugünkü aritmetik. Bu aritmetik 3 türlü yapılır klasik gelenekte. 1. Hindi hesap, Harizmi'nin kurduğu. 2. Zihni hesap, çok eski. 3. Sittin hesap. Yani 60 tabanlı Babil hesabı. Bu üçünü içerecek. Kesir, rasyonel sayılar, pozitif tam sayılar, pozitif rasyonel sayılar hesabını içerecek. Aritmetik yani toplama, çıkartma, çarpma, bölme, kök alma. Ve bu kök alma sadece ikinci derecede değil, üçüncü derecede, eninci derecede kök alma. Kitapta var. <clears throat> Kesirler hesabı klasik. İşin ilginci burada ondalık kesirler hesabı da. İlk defa bir matematik kitabına Harizmi şeyle, Kaşi ile giriyor. Ondalık kesirler daha önce yok. Ucundan ucundan yakalamışlar ama kitabı almış bunu. Takiyettin bunu geliştirecek.
Sonra cebir kısmı. Cebir kısmı da çok gelişmiştir. Birinci dereceden, ikinci dereceden denklemler, yüksek derece denklemlerin alt derecede indirgenmesi. Ondan sonra çeşitli cebir teknikleri, polinom açılımı hepsi burada mevcut. Sonra misaha kısmı var. Yani şekillerin, cisimlerin alan hacim hesapları. Ama burada bizi çok ilgilendiren, dolayısıyla mimariyi çok ilgilendiren bir bölüm var. Hiçbir İslam matematik metninde maalesef bu yok. Burada var. Nedir o? Mimarlık hesabı. Yani kubbe hesabı. 3 formül verir. Kubbenin çapını falan falan. Sonra camilerde yapılan tüm süslemelerin geometrik hesaplarını verir. Sadece geometrik çizimleri yapmaz. Hesap nasıl bunları ölçeceksin, biçeceksin verir. Dolayısıyla mimari matematik açıdan çok önemli. Zaten adını da o şekilde koyar. Mimaride uygular. Kendisi de bunu uygulamıştır. Modern yapılan bir çalışma, İngilizce bir çalışmada Giyasi Cemşid Kaşi'nin bu kendi ürettiği formüllerin cami yapımında bizzat uyguladığını İran'da, şimdi caminin adını hatırlamıyorum ama yazımda olacak, şeyler, yabancı araştırmacılar, bizim dediğim gibi ufak işle uğraşmıyoruz. Gitmişler, camileri ölçmüşler, oradaki ölçümlerle Cemşid Kaşi'nin matematik kitabındaki şeyleri mukayese ederek adamın onu orada uyguladığını görmüşler. Dolayısıyla bu kitapta ana başvuru kaynağı bizde. Zaten öyle bir hale gelmiş ki iyi bir Osmanlı matematikçisinin benzetildiği adam Cemşidü Zaman. Zamanın Cemşid'i.
Hocam bu kaynağı Takiyüddin'in şerhiyle mi yoksa kendi
Yok yok, kendi Takiyüddin yok burada. Takiyüddin buradaki ondalık kesir hesabını geliştiriyor. Yakında çıkacak şeydi yazmalar.
Takiyüddin'den hiç bahsetmediniz. Ya bu çağdaş tarafı Mimar Sinan'la falan ama hani etkilenme falan.
Ben şu anda Enderun'daki şeyi anlatıyorum.
Yani o ayrı.
Enderun'da Takiyüddin daha yeni. Arkadaşlar bugün de öyledir. 100 yıl önce yaşamış adamlar kullanılır. <laughs> Çağdaşları kimse kullanmaz. Kimse akranını kullanmaz. Var mı kullanan? Galile bile Kepler adam yerine koymuyor. Ne anlar o Alman diyor bu işlerden. Tabii. Öyle değil o işler. Leibniz, Newton Leibniz dikkat alıyor mu? Leibniz, Leibniz diye biz övüp duruyoruz. Adam yerine koymuyor, cevap bile yazmıyor. Londra'ya gidiyor adam görüşmüyor ya. Kim diyor o? Ne anlar bu işlerden? Ne anlatıyordum? Şey gibi, Cemşid-i Zaman diyorlar. Doğru mu? Doğru. Çünkü neydi adamın adı? Joseph Hogendijk, bu Hollandalı matematik, İslam matematikçisi, matematikçi aynı zamanda. O bir makalesinde Cemşit için şu, Cemşit Kaşi'nin şu tabiri kullanıyor. Modern öncesi dönemde kalkülatif matematiğin en zirve ismidir diyor. Arşimet'ten sonra. Çünkü Arşimet biliyorsun o da kalkülatif matematiği çok önemsiyor. Pi sayısını mesela kaça kadar hesaplamıştı şey?
Arşimet 6 basamağa kadar. Tabii. Hatta anlatıda da Romalı asker onu öldürdüğünde ne yapıyor? Daire üzerinde çalışıyordu değil mi? Cemşit Erkaşi'nin El Muhitiye diye bir eseri var Kandili'de. Yani çevre çapı hesaplayıp pi sayısını 17. basamağa kadar doğru hesaplıyor arkadaşlar. Yani adamdaki o dönemin tekniklerine göre düşün. Müthiş bir aritmetik kabiliyet var, hesap kabiliyeti var. Kalkülatif matematik diyoruz biz buna. Ha niye bunu yapıyor? Dakikleştirme arayışı var. Semerkant Matematik Astronomi Okulu'nda en önemli arayış, sonra Takiyettin'den de bu göreceğiz. Takiyettin İstanbul Rasathanesi kurmasının nedeni yeni bir astronomi kurmak falan değil. <laughs> Bazı arkadaşlar vallahi konuyu bütünü bilmedikleri için. Tam bir Batlamyusçudur Takiyettin. Hatta büyük ihtimal Avrupa'dan da duyumlar almış. Diyor ki bazıları çıkmış Batlamyus'u yanlışlamaya çalışıyorlar. Bilmiyoruz. Şimdi bak sallayamayız biz akademide. Olabilir ama böyle bir duyum almış Kopernik'i biliyorum, bilmiyoruz. Ben diyor size bunun böyle olmadığını göstereceğim diyor. Şimdi mesele basit bir mesele değil ama Takiyettin de muazzam bir dakiklik arayışı içerisinde. Onun için astronomi aletlerini çok dakik yapıyor. Cemşit Erkaşi de öyle yapıyor. Yeni aletler yapıyorlar Semerkant Rasathanesi için. Bir dakiklik arayışı var. Bu dakiklik arayışının dini ve felsefi temelleri var. Bizi ilgilendirmiyor şimdilik. <clears throat> Ama Cemşit Erkaşi gerçekten inanılmaz bir kalkülatif matematikçi. Bu kitapta bizim şeyimizin nedir? Mimarlarımızın, mühendislerimizin başvurucu kitabı. Şeyde Enderun'da göremedim. Ama dediğim gibi muhakkak olduğunu düşünüyorum. En azından biliyorlar. Çünkü niye? Nüshalardan biliyoruz. Tüm bu matematik bilimlerle alakalı verdiğimiz malumatları bir araya getirdiğimiz zaman elbette şunu iddia etmiyorum ha. Hepsi bunu okudu bilmiyoruz. Verimiz yok. Yani Cafer Efendi bunları okudu. Bilmiyoruz onu. Çok da önemli değil ama kültür bu. O dönemdeki yani 16. yüzyıldaki Osmanlı matematik kültürü, matematik bilimler kültürü bu. Başka eserler de var. Mesela İbn Hamza'nın kitabını okuduğunuz zaman çağdaşı bahsettik. İbn Hamza'nın kitabı da bana sorarsanız Miftahül Hisabı da aşan bir metin. Ve Türkçe. O da aritmetik, cebir ve misaldan oluşuyor. Ama bir farkı var. Cebirsel notasyon ve sembol kullanıyor. Sadece lafzi bir matematik yapmıyor. Ve hesap teknikleri açısından bir aşama ileride. Sadece ondalı kesirler yok. En azından şimdilik rastlamadım. Dolayısıyla bütün bu külliyatın Türkçe temsilinde İbn Hamza'nın Tuhfetül Adad'ında görüyoruz. Bir Osmanlı yüksek matematik kültürü o dönemde en yüksek matematik kültürü.